Evet, Romen rakamlarıyla yüzyılları öğrenmeye devam ediyoruz. 18. yüzyıl özellikle sosyal bilgiler ve tarih kitaplarında, felsefe kitaplarında yüzyıllar Romen rakamlarıyla yazılır. Öğrenciler oldukça zorlanıyor. Şimdi 18. yüzyıl nasıl yazılır ona bakacağız. Kanalımızda videomuz var. 10x ile ifade ediliyor. 8 olacak. 9 yapmışız yanlışlıkla. Özür diliyorum. 8 ise ve 3 tane dik çizgi ile ifade edilir, sembolize edilir. Yani bu 10, şu ise 8. Bunlar yan yana getirildiği zaman 10 öne 8 arkaya yazıldığı zaman şu şekilde 18. yüzyıl şeklinde ifade edilir ve yazılır. Evet, 18. yüzyıl gördüğünüz gibi X ve çizgi çizgi çizgiden oluşuyor. Evet, 10 ile 8'i yan yana getirdiğiniz zaman 18. yüzyıl oluyor. Tüm yüzyılları ve tüm Romen rakamlarını öğreneceğiz. Kanalımıza abone olun, bizi takip etmeye, yorum yapmaya ve beğenmeye devam edin. Hoşça kalın.